Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta e, uzun, uzun zamandır Brawl Stars çekmiyorum. E, şimdi yeniden çekiyorum. Hemen en son yeni bir güncelleme gelmişti. Şöyle bir gale gelmişti. Gale. Şurada. Şimdik. Şimdik. Ee, sesini birazcık açabiliriz. Dur. Sese bakalım. Tamam, ses umurumuzda değil. Biz direkt şimdi buradan akıyoruz. Hemen nerede bizim şey? Dur. İlk önce sıcak bölgede Darryl'la bir maç atalım. Arkadan mük. Hem ilk önce maçımızı atalım. Şuradan gidelim böyle dümdüz. Gel bakalım. Ölüyor ha. Bir de arkadaşlar önceki videoda böyle ekrana böyle marka çıkmış. Ama bu videoda olmayacak. O marka çok gözükmeyecek. Onu söyleyeyim de. Size bakayım derken ölüyordum. Sen gel bakayım ya. Sen ölmeye bayılmaz zannetmişsin. Oho, bunlar gelemez ki. Bu kadar yüksek kupalarda bu kadar yani anlamadım. Şu o sen orada bizim yeğeni kesersin ha. Sen bizim ye o eyvallah. Kardeşim sen bizim yeğeni mi keseceksin? Ver bakalım. Ve kazandık. Çok kısaydı maç. Çok hızlı bitirdik maçı. Hem başka maç atalım. Oo, kırk geldi. Nice. Görevler ne diyordu? Ana, o görev gitmiş. Barley'i alalım. Sonra savaş topuna girelim. Nice. Uzun zamandır Barley oynamıyorum abi. Bayağıdır oynamıyorum Barley. Bayağıdır da Brawl Stars oynamıyorum. Yani videodan video çekmedim de oynadım da. Videoda bayağıdır oynamıyorum. yedi K golü biz. Nereye yedik? Nereye yedik? Kesme de önümüze kesme kesme. Tamam, iyi kesemedi. Ah be. At yiyordular da. Şu Bibi olmasa var ya atmıştım. Bibik. Biz zorladı Bibik.
Ya attılar işte ya. Barley ile de oynanmaz ki savaş. Oğlum ya oynanır da şu anki map çok şey değil. Bize iyi. Buraları kesin. İyi. Guys. Bir düşman yok etmişiz be. Bu ne? Hesaplaşma oynasam daha çok düşman yok ederdim. Ne yapalım? Piper'la altı maç kazan yok. yirmi, aa, yirmi dört düşman yok et. Var ya şimdi savaş topunda Frank'de yirmi dörde geç iki yüzlük şeker. Zaten on sekiz tane yok ettim ben. Kaç tane kaldı? altı tane kaldı. Matematik. At Mortis, at, yolla babana, yolla babana. Oğlum iyi ki yolla baban dedik ha. Neyse ben canını azalttım, o artık keser. At babana. Oğlum iyi ki babana at dedik. Tamam, bu elmayı bu elmak zannetmiş. Var ya yiyici. Sen mi al bakayım şu topu. Oğlum kime şekil yapıyorsunuz? Şu, şu elmayı bayılmak zannetmiş. At. Ya sen nereye ya? Sen fail attık ya la. At ona, tam attılar onu. Her türlü attılar. Attınız ha. Hemen şöyle mük. Mük. Şuradan hemen. Yiyorsun ha. Yiyorsun ha. Kafana vurdum. Kafana. Oğlum. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Gördünüz mü hareketi? O çekti, o fırlattı. Öyle havada uçtum. Yedik. Aa yeme yemedik. Ames. Şu tara çeker diye korkuyorum. Ulti boş boşuna gider. Attım mı? Mük. Çok güzel attım. Şöyle kameraya ayarlayayım da. Şey oluyor. Heh, bak. Hem savaş topunu yapıyorum. Hem de Frank'i yapıyorum. Ben bu şey niye böyle oldu? Heh, şu an iyi. Şöyle iyi. Güneş. Güneş yoktu aslında. Işık var. Tepede. Neyse. Devam. Devam ki. Oo, Jesse bizi çok zorlar. Ben at atmaya gidiyorum ha. Gidemiyormuş. Ah be. Çok bir gıdım daha gitsem var ya atmıştım. Bir gıdım daha gitsem. Ya böyle güneş olmaz oraya dur.
Güneş zaten yok şu an. Yiyor ha. Yemedi. Yiyorsun. Oğlum biriniz de yiyin ha. Attı onu adam ben ya. Tamam. Jesse ye bakayım sen. Sen bir tane daha yiyeceksin ha. Ya hayır ya. O Brock atamaz. Canı çok az onun. Ben olsam atarım ama benim çünkü canım çok fazla. Hem de baba pro. Hemen. El Primo sen attı ki El Primo. El Primo attı ki. El Primo attı ki. Bunu yapacağını hiç tahmin etmemiştim. Yiyorsun. Yiyorsun. Yiyorsun ha. Yedin ha. Attın onu. Adam ben ya. Oh be. Kazandık. Frank çok, çok düşmanlık ettim. Hadi. Aa, iki düşman. Son bir düş bak. Bu son maç. İki şey içinde. İki görev içinde son maç. İkisi zaten yüz. Bir tanesi yüz elli falan verse bitiriyoruz. Elim kayıyor. Elim kayıyor. Anlamadım. Şuraya koyayım. Neyse. Sıkıntı. Oo reis. Bir kişi kesip bu maçı kazanırsak bitiyor. Bir kişi her türlü keserim de. Maçı kazanmak zor. Adam çünkü Frank var. Adam ben ya. Onu da atamaz. Atamaz. Neyse konuşamadım. Atamasalar da var ya. Ya o nasıl bana vurdu ya? Ben de ulti atacaktım, yanlışlıkla şeye bastım. Adam ben ya. Ya El Primo. İnşallah El Primo aksesuarı vardır da şu Frank'in ultisini boşa atar. Yok. Bir tane mister P'ye değmez. Tamam buraya at onu. Attın onu baba. Neyse Frank'in ultisi boş çöp oldu. Bayağı çöp oldu. Ben bir canımı tazeleyeyim. Oğlum bu ayı vallahi geliyor ha. Aa, şu ayıyla uğraşamam, git ayı. Git ya. O mister ne yapıyor mister? Ölüyor. Yukarıdan şey geliyor. Ölüyorum ha. Attın onu. Yani ben bilirim çünkü o duvarı açtım. Yani. Bir de şey tamamlandı. Ben hiç adam kesemedim mi? <laughs> Vallahi kesememişim. Hakikaten ben hiç adam kesememişim. Nasıl kesemedim ben? <laughs> Kesememişim. Neyse bu turu keseriz. Bir falan var. Bir keserim ben. Bir tane kişi keseyim yeter. Kaybedelim de yeter. Ama tabii kaybetmeyelim çünkü yüksek kupa benim. yirmi bir rütbe, yirmi iki rütbe. Frankenstein'ım. Ya şu bir ölse var ya. Ölüyorsunuz ha. Öldün ha. Yiyorsun ha. Senle uğraş. Ben birisini kestim mi? Neyse. Yine kesemedim. Ben orada niye atmadım? Atabilirdim ama atmadım. Bilmiyorum niye atamadım. Ben bilmiyorum, o anki durumuma bağlı. Ben niye atamadım hakikaten? Bu var ya, kar ultisini atacak, dönecek. Dön hadi. Dön dön, döneceksen dön. Atıyor. Yedir, yediriyor. Attım. Hadi kurtar bakayım onu. Adam ben ya. Burası son maç olsun. Son maç. Ye ona. Ya bu bana yapılır mı? Gördünüz mü ya? Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.